He? Niye? Ya işte e, çok meraklıyım. Ondan sonra gördüğüm zaman hiç almayacağım diyorum ama gördüğüm zaman beğendiğim arabayı maalesef gene alıyorum. Çok elimde uzun zaman kalmışları da satıyorum. Yani sekiz sene on sene kullanmışım. Onları elimden çıkarıyorum. Nitekim beş altı tanesi de öyle uzun zaman kullandıktan sonra sattım. En eskilerden tabii ki bin dokuz yüz on beş var. Ondan sonra en değerlerinden iki tane bin dokuz yüz elli dokuz Cadillac kabriyomuz var. Ee, bin dokuz yüz elli iki Jowett Jupiter'imiz var. Yeryüzünde elli altı tane üretilmiş. bin dokuz yüz ellilerde e, yarış kazanmış dünyada. Kaçıncı olduğunu hatırlamıyorum. Ondan sonra Corvette'imiz var, çok değerli. Stingray, Cabrio, Hardtop, Soft Top. En son getirdiğimizde bin dokuz yüz altmış model Cadillac gene. Bir eksiz.